Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile çok amaçlı bir örgü anlatacağım. İster süveter, ister hırka, yelek, şal, şapka yapabileceğiniz bir örnek. Hem kolay hem de zevkli değerli sevgili izleyicilerim. Bakın burası ön yüzü. Çift taraflı da kullanabilirsiniz. Burası da arka yüzü örgümüzün. İki tarafı da harika. Dilediğiniz tarafını kullanın ama ben bu tarafı ön yüzü olarak daha güzel gördüm. Şimdi bir örneğimiz için iki ilmeğe ihtiyacımız var. iki ilmek, iki ilmek, iki ilmek. Yapacağınız modele göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaparsanız, biz iki düz bir ters olarak yaptım. Hemen e, örneğimize başlayalım. dört beş örnek anlatacağım bugün sizlere. Hemen başlayalım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi ilmek sayılarını attım. Hemen arka yüzden örneğime başlıyorum değerli izleyicilerim. Arka yüzden bir düz, bir ters olarak örüyorum. Tabii sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği yaptıktan sonra isterseniz bir düz bir ters de yapabilirsiniz. Eğer bir düz bir ters yapmışsanız lastiğinizi ön yüzden de başlayabilirsiniz. Bakın arka yüzden başladık. Bir düz bir ters, ön yüzde de tamamını ters örüyorum. Yani lastiğiniz bir düz bir tersse ön yüzden e, bu şekilde tamamını ters örerek de başlayabilirsiniz. Şimdi arka yüze geldik. Bakın. Arka yüzde bir, iki tane ilmeğimizin içinden bir doladık. Tekrar bir ilmek, üç, hemen birinci ilmekten dört ilmek. Yani iki ilmeğin içinden dolaylı yollardan dört ilmek çıkarıyoruz. Bakın iki tane ilmeğimizi sonra doluyoruz, tekrar içinden ve birinci ilmekten bırakıyoruz. Yine iki ilmeğimizi içinden bir ilmek doladık, tekrar bir ilmek ve bıraktık. Son olarak iki ilmeğin içinden bir ilmek doluyoruz, iki, tekrar bir ilmek, üç ve bir ilmekten çıkardım, dört ilmek. Yani bir iki ilmeğin içinden dört ilmek çıkarmış olduk.
Şimdi bu dört ilmeğimizin önce bir tanesini ters örüyorum. Sonra üç ilmeği bir alıp düz örer gibi yapıyorum. Bakın burada dört ilmeğim var. Bir tanesini ters ördüm. üç ilmeği topluyorum. Bir ilmek yapıyorum. Bir ters, bir ters, üç ilmeğin bir ilmek. Bir ters örüyoruz. Yani yine dört ilmeğimiz iki ilmek olmuş oluyor. Şu an bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Şimdi arka yüzde ne yapıyorduk? Aynı başladığımız gibi bakın. Bir tane ters, bir düz. Bir ters, bir düz örüyoruz. İkinci örneğimize hazırlık yapıyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Ve yan ilmekle sıramı tamamlıyorum. Ön yüzde tamamını, bütün ilmeklerimin ters örüyorum. Bakın sıramı bu şekilde tamamlıyorum. İlmeklerimin tamamını ters ördüm. Şimdi arka yüzde ikinci örneğimizin, yani yan ilmekten sonra bakın iki ilmeğin içinden bir ilmek doluyoruz. iki, tekrar bir ilmek ve baştaki ilmekten bir ilmek bırakıyoruz. iki ilmeğin içinden dört ilmek. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde üç, dört. Bundan harika süveter e, bebeklere, erkek çocuklarına, bayanlara, eşinize, dostunuza yapabileceğiniz bir örgü. Bakın hep iki ilmek değerli izleyicilerim. Önce iki ilmeğin içinden bir ilmek doladık. iki, tekrar bir ilmek, baştakinden dört ilmek doluyoruz. Baştakinden ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Burası arka yüzü örgümüzün. O işlemi arka yüzde yapıyoruz. Şimdi son sırasındayım örneğimin. Bakın dört ilmeğimin birincisini ters ördüm. Sonra üç ilmeği düz örer gibi bir alıyorum.
Yine bir ters, üç ilmeği bir, bir ters, üç ilmeği bir alıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlamış oluyorum. Bakın ne kadar zevkli ve kolay bir örgü. Bakın iki örneğimiz şu an bitti. Arka yüzde ne yapıyorduk? Arka yüzde hemen bir ters, bir düz. Bu sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Bugünkü videomu tamamlayalım değerli izleyicilerim. Arka yüzden bir düz bir ters, ön yüzden tamamını ters. Arka yüze geldiğimiz zaman yine iki ilmeğin içinden dolaylı yollardan dört ilmek çıkartıyoruz. Harika bir örnek bakın. Şöyle sıramı tamamladım sizler izlerken. Harika değerli izleyicilerim. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Bakın maviden daha da gösterdi tabi. Pembeden ayrı bir güzel oldu. Şöyle çok da esneme yapmayan bir model. Yani yelek hırka yaptığınız zaman çok da açılma yapmayan bir model. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.